Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a devam ediyoruz. Biliyorsunuz da böyle burada kalmıştık. Çift hesaplaşmaya gireceğiz. En son El Primo'ya geçtik. Ve savaş topunu açtık. Ben ilk baş bir tane çift hesaplaşma oynayacağım. Evet, Spike yanımızda dursun. Durun, şeyimi yapmadım. Dur, hemen yaparım. Bir şey olmaz. Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ve Brawl Stars'ta karakter açma... Bak Bibi geldi. Karakter açacağız. Ben karakter açacağız. İnşallah güzel karakterler gelir. Tamam, onu sen al. Hadi be. Dur, sen bendesin. Sen bende de varsın. Dur. Heh. Bibi. Bibi çok iyi. Tamam. Çok iyi. Ne? Yürü yürü. Yürü. İkinciyiz, tamam. İkinciyiz. İyi iyi. Bir kişi öldürdüm. O da bir kişi öldürdü. Bir kere öldü. Ben de bir kere öldüm. Yani şu anda ikimiz de eşitiz. Ama ikinciyiz de. Güzel. Yes! El Primo açıyoruz. El Primo açıyoruz. Yeah. Neden öyle dedim bilmiyorum ama yeah. El Primo! Hadi bakalım. Haydi. Yeni Süper Ender. Süper Ender kim acaba? Jessie! Jessie. Niye gözlerinde öyle beyaz beyaz şeyler var? Ay, korktum. Aslan tatlı yapmak için yapıyorlar ama normalde iki kere yapsanız daha tatlı oluyor. 260 da. Arkadaşlar elmas kapmaca geliyor galiba. Evet, elmas kapmaca. Sonra da ama ilk baş günlük görevleri açacağız.
Who's too late? The hacks have gone viral.
Ve şimdi bir karakter açtık. El Primo. Şunları da güçlendirelim. Ama El Primo'dan başlayacağım. Bir de arkadaşlar biz hiç ultimizi kullanamadık Nita'yla. Tamam, Shelly ile kullandık. El Primo'yla da hiç kullanamadık. Şöyle El Primo'yu yükseltelim. Çünkü El Primo şimdi biz... El Primo kısa vuruyor. Ama ben severim adamı. Tek kötü şeyi kısa vurması. Ama adam Edgar gibi zıplayabiliyor. Ama o sıçrıyor. Edgar zıplıyor. Bir de bizimki yan böyle. El Primo. El Primo, sen gerçekten Yes Michael Jordan söylüyor musun? Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Gerçekten söylüyormuş.
El Primo!
El Primo, evet sen El Primo'sun biliyoruz. El Primo. Oo, çok hızlı. El Primo'nun hızlı olduğunu mu unutanlar? Galiba ben. It's Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok.
Face of Fury!
Nita orada ölebilirsin. Kromi mi? Galiba bir tane Kromi diye siyah kuru kafa vardı bir de. Nasıl bir tane tatlı şey geliyor üstüne. Az kalsın uyarıdan. Hadi bakalım Kromi al. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael. Lan adamın üstüne giderim. El Primo. Hadi yaparsın. Ay özür dilerim. Hani bana vuramadın, ne oldu? Ayıcık. Asıl bana vuramadı Kuzey deme. Hadi başlayalım. Devam edelim, devam edelim.
Yine bu geldi. Yine bu geldi. Yine bu geldi. Kapatalım onu. İsrail her gün savaş kazandık. Ne? Hiçbir şey vermedi mi? Ne? Oyun mu takıldı? Hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. Ve son 4 dakikada açacağız. Bence şöyle olacak bu oyun. Her gün bir karakter açacağız. Evet, öyle olabilir. Neyse arkadaşlar, o zaman bir maç daha yapalım. Sonra hepinize hadi be, hadi hadi. Ya ne oluyor? Buradan da seni silelim. Heh, tamam. Affedersiniz arkadaşlar. O ama hep çıkıyor. El Primo. El Primo.
¡Vámonos!
Tamam, çok iyi öldürdüm.
¡Primo!
Artık ben mi öldürdüm göremedim ama en üstten gördüm. Bir keresini ben öldürdüm. Tek tek El Primo benim. El Primo. El Primo benim kardeşim, kuzeysin. O zaman seni kim oynatıyor? Ben. O zaman ben El Primo. Yes! Bam bam baba. Yendik. En çok iyileşme bizde tabi. Başka kimde olacak?
¡El campeón!
O ne demek? Valla neyce konuşuyorsa ben konuşmadan anlamıyorum. Hadi. Hadi. Ne Ender? Hiçbir şey çıkmadı. Nereden biliyorum ama? Neyse arkadaşlar. Şu şeyleri de açalım. Durun. Kupa yolunu ilk baş şöyle yapalım.
Şöyle gelelim. Günlük görevleri al. Bence diğer videoda da videoları, oyunları falan yaparız. Ay, görevleri falan yaparız. Bir de arkadaşlar şey açayım. İki tane şeyimiz vardı burada. Biri para, biri de şey. Bir dakika. 43. Hızlı açmam gerek. Destansı gizemli. Neyse, rozet de güzeldir. O zaman arkadaşlar.